Merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonu yine sizlerle baş başayız. Sevgili başkanımız Yahya Uğur, kendisine hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz Yahya Bey?
İyiyim, şükürler olsun. <clears throat>
Yahya Bey, sizi sahil kenarında yakaladık. Bir hafta sonu.
Tabii yani yazlıktaydık, Gelibolu'daydık, e, denizin kenarıydı.
E...
Hemen İstanbul'a intibak edemedik. Gene kendimizi denizin kenarına attık.
Evet, burası inanılmaz müthiş bir yer. Burası neresi Yahya Bey?
Gayet güzel, hamdolsun. Burası Hasköy.
Hasköy. Siz pazar günü burada yakalamışken sizi dedim, dedim ki
Ya burası benim çok sık geldiğim bir yer zaten. Yaklaşık on beş yıldır da e, sürekli de gelirim. E, buradaki arkadaşlar da dostumuz, arkadaşımız. Çok güzel bahçe, deniz kenarı. Yani daha ne olsun? Bunlar parayla satın alamayacağınız keyifler, nimetler.
İstanbul'un İstanbul bir cennet. İstanbul bir cennet, inanılmaz böyle. E, her bir tarafında bir güzellik, tarihi güzellikler var. E, şimdi arkamda az önce gördüğünüz e, bir yangın çıktı. Yangınlar da durmuyor Türkiye'mizde.
Maalesef Türkiye'yi yakıyorlar. E, Bilinçli yakıldığını düşünüyorum. Bunlar bu kadar fazlası tesadüf olamaz. Allah ülkemizi görünür, görünmez düşmanlardan ve belalardan korusun.
Amin Yahya Bey. Şimdi e, bugün pazar günü, e, hava sıcaklığı kırk iki derece zannedersem. İnanılmaz bir sıcaklık var ama siz serinlemeyi burada e, çok güzel.
Burası iyi. Bak esiyor hamdolsun.
E, tekneler, kıyı, deniz kıyısı burası. Haliç burası.
Haliç.
Tarihi e, İstanbul'un en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Tarihi yarımada karşınızda. E, camileri zaten görüyorsunuz. Hepsi arkamızda. E, ön tarafımızda Haliç Köprüsü. Yahya Bey,
Tavsiye ederim. Sık sık gelin buraya.
<laughs> söz geleceğim. Din, dinle, dinlenmek için geleceğim. E, Yahya Bey, taksi sektörü nereye gidiyor?
Geri gidiyor.
Neden geri gidiyor?
Ee, yani beceriksiz yönetimler yüzünden geri gidiyor. Ee, beceriksiz derken iyi niyetle konuşuyorum. Çünkü ihanetle cehaletin arasında bir ince çizgi var. Yani cehalet diyorum. Çünkü eğer bunu demezsem ihanet olacak. Bu ne demek ya? Bir oda başkanı kendisi dolmuşların ve minibüslerin taksiye dönüşümü için imza veriyor.
Yahya Bey tekrardan
Bunun hiçbir gerekçesi yok. Bunun adı ya cehalet ya ihanet.
tekrardan
Kendileri seçsin birini.
Tekrardan başa dönmek istiyorum. Ee, İstanbul'un taksiye ihtiyacı var mı?
Ben kesinlikle olmadığını düşünüyorum ve bunu da her platformda dile getirdim zaten.
Evet. Şimdi on bin beş yüz elli üç sayılı yasa kanun neden e, taksici esnafı bunu Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü böyle bakarsanız e, neden bir araya ge- gelip haklarını av- savunamıyorlar? Neden hep böyle?
Sivil toplum örgütleri adıyla falan büyük olmazlar. Hitap ettiği insan kesimiyle büyük olurlar. Bizim zamanımızda e, biz bazı programlarımızda beş bin kişiyle Haliç'te program yapabiliyorduk. Allah aşkına şimdi taksiciliği bitirecek bir karar çıkıyor. O da on kişiyle oraya gitmiyor. Götürdüğü adamlar yönetim kurulu üyeleri ve onlar da kararı alkışlayarak çıkıyorlar.
Yahya Bey?
Onun için hani böyle en büyük sivil toplum kuruluşu falan değil. Siyaset güçlü sivil toplum kuruluşlarını ciddiye alır. Ama gücünü de tartar. Hani Haliç Kongre Merkezi'ne beş bin kişiyle bir program yapabiliyorsanız bu S T K'nın gücü demektir. Eğer on kişiyle bir araya gelip de ben efendim on beş milyonu temsil ediyorum dersen buna gülerler. Ve kimse de ciddiye almaz.
Evet Yahya Bey, bir, şimdi taksi sektörü demişken inanılmaz derecede bir oyunlar oynanıyor taksi sektörünün üzerine. Bu oyunları siz görebiliyor musunuz? Nedir bu oyunlar?
Ben tecrübemle e, söylüyorum. Daha önce kavga ettiğim, daha önce mücadele ettiğim e, insanların da şu anda neler yaptıklarına bakarak e, görüyorum. Ve gerçekten diyorum ki yani çok büyük oyunlar oynanıyor. E, çok büyük hainlikler yapılıyor. E, taksi camiasının gerçekten söylenecek e, sözlere artık inanmaması lazım. Ne olup ne bittiğini gerek belediyeden, gerek merkezi hükümetten, gerek e, yazılı evrak isteyerek tüm kurumlardan kendisinin çalışması gerekir. Kimsenin söylediğine inanmasınlar. Çünkü fitne ortamı, herkes yalan söylüyor. Herkes farklı davranıyor. Kimin dost, kimin düşman olduğu e, gerçekten şu anda belli değil. Çünkü şunu e, özellikle belirtmek istiyorum. Oda başkanı kesinlikle çıkmayacak bu karar, kimse gelmesin diye taksicinin o kamu önüne gitmesini engelliyor. Oysa her tarafa haberler göndererek e, çıkacak, rahat olun, müjde verin. Otocenter'dan bazı firmaları arayarak söylüyor. Yani bunlar şahitli, ispatlı yani. Böyle belgesiz, bilgisiz de konuşmuyorum. Oraya da taksicinin gelmesini engelliyor. Yani özetle şunu söyleyeyim. Ee, çok güzel bir senaryo yazıldı.
E, güzel de kurgulandı. Burada kurban taksiciler, e, aldatılan belediye ve merkezi hükümet, bu senaryonun, kurgusunun, filmin oyuncuları da odanın yöneticileri oldu.
Peki Yahya Bey, on bin beş yüz elli üç sayılı kanun aslında esnafı koruyan bir kanundu. Onu e, hiçe saydılar. E, zannedersem e, bu U K M toplantısında e, yedi yüz elli minibüs, iki yüz elli taksi dolmuş dönüşüm gerçekleşti. Bin, e, bin taksi.
Taksi ilave edildi. Bu ne demek? Yüzde beş malımıza bedava ortak aldık.
Peki ne istiyorlar? Sayın e, İ B B Başkanı e, taksi sektöründen ne istiyor? Yani toplum yararına mı?
Ben ne istediklerini, ben ne istediklerini bilmiyorum.
Rant mı var burada? Nedir bu?
Ee, rant olduğu, rant olduğu kesin.
Kimlerin cebine girecek bu rant?
Rant olduğu, şimdi bu, bu e, bizim cebimizden çıkacak.
Benim cebime girmeyecek kesin.
Şimdi bakın bu karardan sonra plaka fiyatları hemen düştü.
Yani
Her bir taksi sahibi üç yüz bin lira para kaybetti.
peki bu e, üyeler üyeler ne diyor?
Kim o şey değiştirdi?
Üyeler ne diyor? Sorunları
Ya, üyeler gerçekten çaresiz, pişman ve e, ne yapacağını bilmeyen e, bir durumdalar.
ne yapmalı? Peki üyeler ne yapmalı Yahya Bey? Yani
Vallahi derhal dava açmalı. Ben e, karar imzadan çıktıktan hemen sonra dava açacağım. E, görüşmeler yapıyorum bazı avukat arkadaşlarla. E, tek bir tane avukatla değil, birkaç tane avukatla yapıyorum. Bu dava niye önemli? Eğer bu davada e, yedi yüz elli minibüs, iki yüz elli dolmuş, yani bin tane yeni ilave bu bu şekilde geçerse e, altı bin üç yüz elli tanesi daha gelecek. Ondan sonra istenildiği takdirde servis plakaları da e, buna dönüşebilir. U K O M E'nin böyle bir karara yetkisi olduğu anlamına gelecek. O yüzden bizim bunu iptal ettirmemiz lazım. İptal ettirmek için de dava açacağım. Ee, o da bu davayı...
ettirebilecek misiniz? Şimdi üyeler şunu diyor. Ben, beni arıyorlar üyeler. Ali Bey lütfen yetkililerle işte görüş. Yani yetkililer mevcut yönetim zaten cevap vermez. Zaten arama ihtiyacı da duymuyorum hiçbirine karşı.
Hayır canım, bakın şurayı bir iyi anlayalım.
Kesinlikle. Ben de e,
O da dava açamaz. Açtığında dava konusuz kalır. Çünkü tarafı yok. İki tarafta aynı. Dava olabilmesi için bir tarafıyla çelişen iki fikrin olması lazım. Odanın, bugün minibüs odalarının elinde Eyüp Aksu'nun yazılı minibüslerin taksiye dönüşümü için imzası var.
Talep ettiğinin imzası var, bilgisi var.
Evet, onu gizlemişti hatırlıyorsanız.
Ay gizlemiyorlar da minibüsçülerin elinde var.
Hayır, o zamanlar gizlemişti. Hayır, böyle bir e, o toplantı tutanağı denmişti zannedersem. Böyle bir şey yok denmişti.
Ya, ya olur mu? Toplantı tutanağı. Ben artık hani bazen e, bana diyorlar ki niye, nereden bu kadar doğru bilgi veriyorsun? Tek bir sırrım var. Odanın yalan söylediğini biliyorum. Başka yerlerden öğreniyorum. O yüzden şimdi iki yüz elli tane dolmuş minibüsün e, taksiye dönüşümü, dolmuşun ve yedi yüz elli minibüsün taksiye dönüşümü için bir defa değil iki defa belediyeye talep yazısı var.
Evet.
Hem AK Partili belediyeye hem C H P'li belediyeye.
Kendiler talep etti yani. O da talep etti yani.
Odanın Eyüp Aksu'nun bizzat imzasıyla.
Peki Yahya Bey, e, ihtiyaç var mı yok mu? Onu artık bilimsel çalışmayla e, aslında bir ortak masa yok mu?
Şimdi bu, bu ya bakın ben ben şimdi esnafım, hukukçu değilim.
Yani bir
Siz bana mahkemenin sonucunu, ben yüzde doksan dokuz eminim. Çünkü burada bir haksızlık var, düzeltilecek. Diğer kısımları avukatlar zaten yorumlar, hukukçular yorumlar. Ben zaten taksi camiasının bu duruma nasıl gelmesiyle alakalı bir ee, şöyle bir düşüncem var. Kimse bildiği konularda konuşmuyor. Biz esnafız. Esnaf ne hissediyor, esnaf bundan nasıl etkilenir diye konuşmuyor. Herkes işte kanunun şu maddesi diyor. Bunu ya arkadaşlar bunu yapmayın. Ben esnafım. Ben net konuşuyorum. Ben diyorum ki İstanbul'un taksiye ihtiyacı olup olmadığı konusunda benim net bir fikrim var. Bana göre yok. Olursa da bu benim cebimden çıkacak. Belediyede, hükümette eğer bir çözüm üretecekse benim bu hassasiyetimi benim bu hassasiyetimi dikkate alarak bir formül üretsin. Bunun dışındaki formüllerin hepsi zulümdür, baskıdır. Yani eğer siz bir proje ortaya koyuyorsanız o çözüm, o projenin ayaklarından biri mağdur oluyorsa, zulüm görüyorsa bunun adı proje falan değildir, baskıdır. Dolayısıyla ee, bu artık zurnanın zırt dediği yer. Herkes işte Facebook'ta fenomen olmak için, yok o ona çatmak için, kimisi kim birisinden para almışsan ona çat falan filan denir. Bunları geçme durumu. Bunların hepsini geçme durumundayız artık. Şimdi toparlanma zamanı. Gerçekten malımız gidiyor. Malımızı götürenler de ee, bir şekilde bizim malımızı korumak istiyor. Korumak için yetki verdiğimiz ee, oda görevlileri. O yüzden herkesin hassas olması lazım. Herkes konuları iyi araştırsın. E, mutlaka dava açsın. Dava açmayanlara ben avukat tutamayacağım diyenlere ben kendi dava dilekçemin nüshalarını da vereceğim. Onlar da götürsün, başka yerlerde açsınlar. Bu, bu
ciddi bir sorun bu, büyük bir sorun bu. Yani
ya Ali Bey, bundan başka bir sorun daha ne olabilir?
Yani hani bugüne kadar bir sürü sorun vardı ya.
Evet.
Şimdi bu hepsini bastırdı. Ya İstanbul'a bin tane e, yeni gelmiş ve e, belediyenin raporlarında kırk bine çıkartılacak diyor.
Peki İ B B Başkanı her şey çok güzel.
Daha ne olabilir?
İ B B Başkanı geldiğinde gelmeden, yani seçilmeden önce her şey çok güzel olacak demişti. Esnaf için, halk için, vatandaş için. Ee, ben, ben de e, gönüllü olarak canı gönülden çalıştım. Oy verdim. Her şey çok güzel olacak dedi. İlk geldi. Yani e, şöyle söyleyeyim e, sevgili başkanım. E, Çingene krallık vermişler. Tutmuş önce babasını kesmiş derler.
Vallahi benim düşüncem belli.
E, ben onu
Ben e, İmamoğlu'na oy vermedim. Ama meseleleri de hakkaniyetle bakmak tarafındayım. İmamoğlu İstanbul'da taksi sayısının eksik olduğunu, şunu bunu, bunu nereden bilsin? Taksicinin ihtiyacını ne olduğunu nereden bilsin? İmamoğlu daha seçilmeden önce İmamoğlu daha seçilmeden önce
evet e,
ee, şey yapıldı, odadan bilgi verildi, biz taksi istiyoruz diye, bize yeni taksi verin. O gün de odada çılgınca alkışladılar daha seçilmeden önce. İmamoğlu söz verdi. Tamam vereceğim dedi. Seçildikten sonra yine gittiler istediler. Görüntüleri var yani, yalan da inkar eden de yok bunu yani. Bunu söylüyorlar, evet istedik.
tamam da toplum yararına, halk halk yararına bir şey olur.
Ama diyor bizim temsilcilerimiz söylüyor.
İstanbul trafiği zaten ortada Yahya Bey. Yani bu tam onlara
Ya bakın ben onlara girmiyorum. Ben İmamoğlu'nu nasıl yanıltıyorlar onu anlatmak istiyorum. Bizim İstanbul'da taksiye ihtiyacımızın olmadığını kim söyleyecek başkana? O da. Ne diyor? Bizim taksiye ihtiyacımız var. E, yeni plaka verin diyor.
ihaleyle verin diyorlardı.
Ya Ali Bey ne fark eder? Biz burada sistemini mi tartışıyoruz? İstanbul'a yeni plaka ihtiyacı yok diyoruz biz.
Evet, İstanbul'un çözüme ihtiyacı var. İstanbul'un trafik sorunu var.
Tamam. Bunlar
İstanbul'un trafik sorununu çözmeye, çözülmeye ihtiyacı var.
yani bunu taksiciler olarak ben çözmeyeceğim.
Yani
Bunu çözecek görevliler e, belediyedir, merkezi hükümettir. Ben esnaf olarak diyorum ki taksiye ihtiyaç yok.
ben sorunu görebildiğim için söylüyorum sor, Yahya Bey. İstanbul'un taksiye ihtiyacı yok. Benim de görüşüm bu kana, ka,
Şimdi bin tane ilave edildi. Neyi korkuyoruz? E işte çok yakın bir sürede bu işi kırk bine çıkartacaklar mı?
e, metro hatları uzuyor, otobüsler çoğalıyor, metrolar çoğalıyor. E, me, e, taksi sektörüne ihtiyaç kalmıyor. Yani taksi azaltılması gerekirken, sirkülasyon, taksinin daha çabuk sirkülasyon yapması gerekirken trafikte hem taksici zarar edecek, kaybedecek, trafik çözülmedikçe hem de o plaka sahipleri de kaybedecek.
Ben,
Ee,
ya biz kaybedeceğiz zaten. Ben bunu anlatmak istiyorum. Ben kendi esnafım.
Kendi esnaflık yaparken kendim bunun e, nasıl daha iyi yapabileceğimi düşünürüm.
Ne yapmalı Yahya Bey? Yani üyeler üyeler sizden bir lead, önderlik yapmanızı istiyor.
Daha
Beni arıyorlar.
ben bu konuda bir taksi sahibi olarak benim bütün ailemin, akrabalarımın taksi plakaları da var bu konudan.
Ee,
Bizim gibi böyle e, gerçekten kendi imkanlarıyla geçinen insanların bu kadar büyük paralar kaybetmesi imkansız.
ben çaresizliği görüyorum.
Yani ben de o yüzden ben de o yüzden dolayı ben e, daha büyük kayıplar vermemek için gerçekten bugün cebimden de masraf edeceğim.
Şurada şunu anlatmaya çalışıyorum Yahya Bey. Sizi e, siz bunu çözebilecek misiniz? Siz bunu iptal etti.
Ben Allah'ın izniyle ben
Siz bu e, gelen yedi yüz elli minibüs, iki yüz elli e, taksi dolmuşun
yüzde doksan dokuz iptal ettireceğim. Çünkü iptal et.
iptal edilecek. Peki hayal kırıklığı. Sizi düşman bilecekler, düşman bilecekler sizi.
Hamdolsun benim yeterince düşmanım var zaten ya, ben şu, bu konuda bir sıkıntım yok. Benim kırk seneden beri esnaftan geçinen insanlarla bir kavgam var. Onlarla da hakkıyla düşmanlık yapıyoruz. Bak kırk seneden beri esnaftan geçinen insanlarla, esnafın sırtından geçinen insanlarla.
Çözümü aslında, çözüm çok pahalı. İ B B e, yetkili
Şu, bakın şimdi şu düşmanlığı bir anlatayım. Bunlar e, taksi sahibi olmadan e, sadece bana çattıkları için para alan adamlar.
troller diyelim. Troll yani.
Ya o zaman troll murol kimse bilmiyordu. Onlar kırk seneden beri var. Ya çünkü bana çatmak onlara para kazandırıyor.
O zaman burada çeteleşmiş bir maskeli insanlar var o zaman.
Hay ağzına diline sağlık, bunu anlatmaya çalışıyorum.
Onu
Sayın kırk kişiyi de geçmezler ha. kırk kişi İstanbul'daki yirmi bin kişinin geleceğiyle, plakasıyla ve kazancıyla oynuyor. Bunlar kırk kişi. kırkı da birbirini tanıyor.
siz bir tek başınasınız.
Yok olur mu ya, ben tek başıma bir sürü esnafımız var ya. Ben tek başıma neyim ben yani?
Yani tek başınıza savaşmıyorsunuz bunlarla yani.
Elhamdülillah ben dostumla da düşmanımla da gurur duyuyorum. O düşmanım dediğim adamlar Allah muhafaza bir gün bana dostum dese kahrımdan ölürüm. Ben onların dostum olmasın be.
O kadar münafık diyorsunuz yani.
Yok ya, münafık falan da değil. Biz diyor yiyeceğiz kardeşim, biz yiyeceğiz diyor.
E, münafıklık bu yani bunun
Değil. Münafıklık başka. Münafıklık, aa sen doğru söylüyorsun deyip onların tarafına geçenler.
mina, tamam münafıklık yaparak kendilerine paye çıkaranlar işte münafık dediğim o, o anlamda.
Oradan paye de çıkartmıyorlar, para çıkartıyorlar. Bak paye değil, para çıkartıyorlar. Bunların derdi paye falan değil.
Bunlar, ben o zaman şöyle diyeyim, bunlar adam değil ya. O, o zaman bunlar insan değil, adam değil bunlar. İnsan değil o zaman.
Daha da ilerletebilirsin.
Yahya Bey.
Daha da ilerletebilirsin.
İşte ne diyelim üyelere şimdi burada mesajımızı gönderelim. Üyelere ne diyelim? Üyeler rahat olsun mu? Beni arayan üyelere ne diyelim Yahya Bey?
Karar çıkar çıkmaz mahkemeye taşıyacağım ve yüzde doksan dokuz eminim bunu iptal ettireceğim. Minibüsçü arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, bizim onlarla bir düşmanlığımız yok, bir husumetimiz yok. Onları da esnaf olarak e, biz gerçekten seviyoruz, sayıyoruz, kardeş görüyoruz. Ama, ama bu mahkeme, bizim açacağımız mahkeme neticelenmeden hiç kimse bir işlem yapmasın.
Otoparklar taksi sektörüne <clears throat> gör,
Bu karar çıktı. Bu kararın önündeki tek engel şu anda bu mahkeme. O yüzden beklesinler. Mahkemeyi kazanırlarsa zaten Türkiye'de e, her tarafta işlem yapabilirler ve bundan sonra başka işlemler de olur. O minibüsçü arkadaşlarımız taksiye dönüşecek ama bugün sevinecekler. Bir sene sonra altmış bin tane daha araba geldiğinde veya yirmi bin tane daha araba geldiğinde onlar da üzülecek. Onun için e, bu işleri gerçekten hukuka bırakalım. Hukuk çözsün. Ondan sonra nasıl bir işlem e, tesis edeceklerse yapsınlar. Ama şunu da bilsinler ki eğer biz bu mahkemeyi kaybedersek minibüsten taksiye dönecek arkadaşlar sevinecek olsa bile bir gün, bir sene sonra onlar da üzülecek.
evet.
Çünkü geçtikleri taksiciliğin her gün dibe gittiğini görecekler.
Ee, sürekli medyada algı yapılıyor Yahya Bey. Onlar da gözlemliyorum. İşte taksi bulunamıyor. Taksi şöyle, taksi. Ya ben ortadayım. Aracım otoparkta yatıyor. Günlerdir on günü geçti otoparkta yatıyor.
iki bin yüz yirmi tane, iki bin yüz yirmi tane araba yirmi günde bağlanmış, otoparklara girmiş.
Çözüm nedir? Nasıl bir...
Bakın bu resmi bir bilgidir. Şimdi bin tane ilave edildi. Ya bunu yapacağınıza o arabaları bağlamayın. Yazın cezalarını, eksiği varsa tamamlattırın. Bırakın çalışsın sen.
Buradan söylüyorum, vallahi de eksiğim yok, billahi de eksiğim yok, tillahi de eksiğim yok.
Esnafın
Bütün belgelerimi size gönderdim. Bu bağlama işlemi, keyfi uygulama, keyfi bağlama, bunlar, bunlar çözüm, so, sorunu çözme değil.
bu çok yanlış. Bak bu çok yanlış. Ama iki bin tane insanın bayram gününde otoparklara girip bağlanmış olması esnafın ne demek?
Benim zararımı kim karşılayacak şimdi Yahya Bey? Hangi dükkanı kapıyorlar? İşte bozuk yemek geliyor, kıl getiriyorlar yemeğin içinde, bozuk yağ, e, ne bileyim bir döner yiyorsun bir yerden, zehirleniyorsun.
Ya şimdi ben sürekli, hayır sürekli odaya çatıyormuş gibi bir izlenim bırakmak istemiyorum ama oda başkanı yalvarıyorum bizim arabalarımızı bağlayın demedi mi?
Hayır, çok özür dilerim. Örnek vereceğim. Evet. Ya şimdi bir, bir lokantaya gidiyorsun, adam sana bir
Hayır bunu demedi mi? Televizyonlarda demedi mi? Ali Bey şu soruma cevap verir misiniz? Dedi mi demedi mi?
aynen öyle dedi de Yahya Bey.
Yalvarıyorum dedi ya, bizim arabalarımızı bağlayın.
Ya ben korsanlar, korsan araçları bu kadar bağlanmıyor Yahya Bey.
Şimdi sizin, sizin
Yani gerçekten korsanlar şimdi Ortaköy'e gidip baksınlar.
hiç bağlanmıyor. Hiç bağlanmıyor.
Bak bakın sevgili, şimdi git git gitsinler.
Çünkü korsanlar resmi oldu.
O akşam dokuzdan sonra Ortaköy'e, Kuruçeşme'ye baksınlar. Korsandan geçilmiyor. Taksiden fazla korsan var. Nerede bu yetkililer? Benim aracımı bağlayan yetkililer nerede? Görevini, görevimi yerine getiriyorum diyen yetkililer nerede? İsyan etmek istemiyorum. Ya gavur gavura böyle yapmaz ya. Gavur gavura böyle yapmaz ya. Anlattım Yahya Bey. Size anlattım. Derdimi anlattım. Başıma bunlar inanamadınız. Yok dediniz Ali Bey. Size topu attım. Torpil istemiyorum. Torpil istemedim. Kanun, nizam neyse ben onun onu dedim uygulayayım ama uygulayamadım. Aracım halen bağlı. Yarın keyifleri gelirse bırakacaklar benim aracımı. Yani onay verilirse orada sabah dokuzda mesai keyfi bitip dokuzda mesai başlıyor.
Devlet, devlet vatandaşına zulmetmez.
Devlet daire işte zulme, zulmün ötesinde işlem var.
Zulmetmemesi lazım. Bunlar çok yanlış.
Burada tam oraya gelmişken en zayıf halka taksi camiası olduğu için acaba taksi esnafını sokağa mı dökmek istiyorlar? Ben hala bakın her yayında bunu söylüyorum. Burada bir şey var Yahya Bey. Burada bir şey var.
Bilemiyorum kimin ne maksat taşıdığını. Zaten e, şu anda yüzyılın sorunu samimiyetsizlik. Herkes bir şeyler söylüyor ama arkasından başka bir şey çıkıyor. Kimse kimseyi anlayamıyor. O yüzden ben iç, iç yüzündekilerle alakalı işin kimse hakkında bir şey söylemiyorum. Fakat sadece e, şunu da biliyorum. Ya adam konuşuyor. Konuşuyor adam. Yarım saat sonra başka bir şey konuşuyor.
Son
Sen, ben bunu takip edemiyorum. Sen bir de için insanların içlerindekini <laughs> bilebiliyor musun diyorsun. Onun için boş ver.
ya ne yapar? Şimdi Yahya Bey e, bunların hepsini okuyorum, görüyorum. E, son soruya geçiyorum. Siz başkan adayı olacak mısınız?
Bunlara bırakmayacağımız kesin. Bunlara bırakmayacağımız kesin. Yoksa taksicilik bitecek.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Yani çok net bir şey söylüyorum. Plaka bugünkü değerini hak etmiyor.
Ee,
Plaka bugünkü değerini hak etmiyor. Bu karar çıktıktan sonra üç yüz bin lira düştü.
çok teşekkür ediyorum.
Yazık, günah yani. Bu esnafa yazık.
Yayınımıza değer kattınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, taksi sektörünün Allah yardımcısı, yar ve yardım, esnafın Allah yar ve yardımcısı olsun.
Değer verdiniz. Allah razı olsun. Amin. Amin. Amin.
Bir lokanta ikide son
Bunlar çözülemeyecek şeyler değil. Sadece esnafın toparlanıp e, bilgilenmesi ve konuyu takip etmesi gerekiyor.
bir takım kurnazlar işte onlar, bir takım e, çakallar diyeyim, esnafın sırtından kanını emmeyip emmeye çalışan çakallar diyeyim. Çünkü insan olamaz bunlar, çakal. Çakal sürüsü var. O çakal sürüsü, sürüsünün de bilmiyorum hep beraber e, toparlanıp bir şeyler yapmak lazım.
Toparlanmak zorundayız. Yoksa elimizden gidiyor.
Çok teşekkür ediyorum Yahya Bey.
Ben teşekkür ederim.
E, bir pazar sohbeti gerçekleştirmiş, ger- gerçekleştirdik.
Allah razı olsun.
E, muhteşem bir yerdeyiz.
Ee, İnşallah şu yangınlar da söner.
Allah razı olsun.
Bir huzur, bir huzur.
Evet, hem ormanlarımızdaki hem camiamızdaki, taksi camiamızdaki yangınlar inşallah söner. Ama e, yaşayan sektörlerde bu sıkıntılar her zaman olacaktır. Onun için sadece bugün değil, her gün bu konuları takip etmek gerekir.
Hoşça kalın diyelim, sağlıcakla kalın diyelim.
Ben teşekkür ediyorum efendim.